Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizinle beraber Among Us VR oynayacağız. Ve evet, eğer bu tarz videoların devamını isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir anda başlattığı için adam girişi çok iyi yapamadım ama neyse, o zaman hadi başlayalım. Bir şalter. Evet, bu kadardı sanırım. Devam, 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 devam. Koş, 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 koş. Burada bir şey var mı, bir şey mi? Yok, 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 yok. Hızlan, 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 hızlan. Imposter burada mı? Kimseye güvenmemem lazım arkadaşlar. Çünkü şu an burada sadece 4 kişiyiz arkadaşlar. Oy no. Tut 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 tut. Tut tut tut. Sensin. Sensin. Otsun. Sen piç. Sensin. Sensin o. Sensin o. Piç. Sensin. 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 Hos. Hos. Sensin. Sen. Sensin. Neyse, sen sarısın değil mi? Sensin. Sen. Sen. Sensin. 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 Sensin, sus. Sus. Shut up. Sensin. Imposter. Imposter. Gerizekalı mısın? Imposter işte. Lan. Let's go! Ne oldu lan? Deren, deren. Oo! Nasıl? <laughs> Aga be. Dememiştim ama. Imposter sensin demiştim ama. Demiştim. Neyse arkadaşlar. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.